Arkadaşlar, e, hayırlı akşamlar diliyorum. E, hepinize sevgi dolu kucaklıyorum. E, bugün böyle bir örneğim var. Sizinle paylaşmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. E, çok kolay bir model. E, ütülenmemiş hali. Üşendim ütülemeye. Çok güzel bir örnek. Denemenizi e, tavsiye ederim. Arkadaşlar, e, kanalıma abone olmayı, destek olmanızı beklerim. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Tüm destek veren arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Umarım e, paylaştığım videoları beğeniyorsunuzdur. Umarım daha iyi anlatabiliyorumdur. Evet arkadaşlar. Şöyle bir örneğim var. Malzemelerimiz bir kırmızı boya, e, kırmızı ip, bir de e, beyaz iple yaptım. Siz değişik ipler, iplerle de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çok kolay bir örnek. Önce şu e, örümceklerimizi yapıyoruz. Bu örümcekleri arkadaşlar daha yakında anlatıyorum. Şöyle uzun zincirler çekerek şöyle çok kolay bir örümcek çekiyorum. Örümcek çektikten sonra hemen yanındakine tığ batlıyorum. Böyle arkadaşlar. Sonra tekrardan uzun böyle ipimi uzun tutuyorum. Şöyle şöyle uzun bir örümcek çekiyorum. Hemen yanındakine sık iğne ile sabitleştiriyorum. Tekrardan arkadaşlar örümceklerimizi uzun yapalım. Uzun yaptıkça daha e, model e, güzel çıkıyor. Beyaz bir eşarbın üzerine e, kırmızı ve beyaz çok güzel e, olduğunu düşünüyorum. Ben öyle bir eşarp yapacağım. Yaparken sizinle paylaşacağım. Gerek video gerek e, resimlerini. Şöyle arkadaşlar. Bildiğimiz örümcek, herkesin bildiği. Anladığım kadarıyla herkes örümcek biliyor. Şöyle arkadaşlar örümceğimi yaptım. Daha sonra hemen yanındakini sabitleştirdim. Tekrar örümceğimi şöyle hemen yaptım. Hemen yanındakiyle sabitleştirdim. Şöyle arkadaşlar çok kolay. Hemen yapacağınız, hemen bitireceğiniz, takıp e, çıkacağınız bir çıkaracağınız bir eşarp. Şöyle arkadaşlar örümceklerimizi yapıyoruz. Hemen yanındakini sabitleş, sabitleştiriyoruz. Çok kolay.
Arkadaşlar abone olmayı, destek olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizler için çabalıyorum. İnşallah anlatabilmişimdir. Arkadaşlar şöyle örümceklerimizi çektik. Daha uzun anlatsam biraz sıkılırsınız. Şöyle örümceklerimizi yaptık. En iyisi kısa yoldan gidelim. Şöyle örneğimizi de anlatalım. Örümcek herkesin bildiği bir model. Şöyle ipimi e, tığıma sabitleştirdim arkadaşlar. Hemen şuradan bir aldım. Şu örümceklerden arkadaşlar. iki çekip aldım. üç çekip aldım. dört aldım ve beş aldım. Arkadaşlar örümcekleri yaparken korkmayın. Sıkılaşır. Örümcek, e, örümcekleri böyle doldururken sıkılaşır falan demeyin. Çok kolay çekiliyor. Hatta sırayı hepsini bitirdikten sonra da örneklerinize başlayabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. E, sabitleştirdim ipimi. Kırmızı ipimi sabitleştirdim. on iki zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Altından arkadaşlar bakın. İpimi şunu tutuyorum parmağımla. Alttan şöyle. bir. Bunlar fıstık diyoruz biz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane doldurduk arkadaşlar. Şöyle tutuyoruz. Şöyle hepsini birden çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, destek olmayı unutmayın. Sizin de gördüğünüz gibi bebeğimin ağlayışını görüyorsunuz. Babasında ve ağlıyor. Şöyle sabitleştiriyoruz.
Sıkılaştırıp şöyle ipimizi çekelim. Koparttık ipimizi arkadaşlar. Çakmakla da yakabilirsiniz. Ben çakmağımı bulamadığım için böyle yaptım. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Tekrar bir tane daha beraber yapalım. Evet arkadaşlar, baştan anlatıyorum. Anlamak için. İpimi sabitleştirdim tığıma. Sabitleştirdikten sonra bakın bir alıyorum, iki alıyorum, üç alıyorum, dört alıyorum, beş alıyorum. Arkadaşlar altı tane de alabilirsiniz. Ben beş daha ideal gördüm. Mesela bunu altı yaptım. Örneğim çok kasma oldu. Şu daha iyi. Hem uzun da oluyor. altı da deneyebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet arkadaşlar, on iki zincirimizi yaptık başına. Şimdi fıstığımıza yapacağız. Altından geçirdim. bir. Altından geçirip ipimi aldım. iki. Bakın daha yakın gösteriyorum. üç ve dört. Tam e, yirmi tane dolduruyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane yaptık arkadaşlar. Şöyle tığımızda yirmi tane ilmek var. Şu ilmekleri böyle hepsini birden çıkartıyoruz. Dikkat edersiniz arkadaşlar, tığınızın başında çıkmaz. Çok kolay, çok kolay. İlk başta ben de görünce e, zor zannetmiştim ama çok kolay. Korkmayın, bir örnek yaparken insan korktuğu zaman beceremiyor. Şöyle arkadaşlar. Bakın şöyle bunları da kopartalım. Görünüşü biraz daha güzel olsun. Çakmak da daha güzel oluyor aslında. Arkadaşlar ütülenmemiş hali. Şöyle.
Arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Lütfen ee, desteklerinizi beklerim. İnşallah güzel anlatmışımdır. İnşallah size ee, yararlı olmuşumdur. Şöyle bir modelim var. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şu fıstıkları rengarenk de yapabilirsiniz. Beyazın, beyaz ahşabın üzerine sarı, kırmızı, sarı işte vesaire veya kırmızıyla siyah, siyah falan bir şeyler de yapabilirsiniz. Siyah beyaz da yapabilirsiniz. Çok güzel, hem annelerimize, e, kayınvalidelerimize daha çok güzel bir örnek diyor diye düşünüyorum. Böyle hani siyah beyaz yapmak, kırmızı beyaz, beyaz ahşapların üzerine şöyle çok güzel bir örnek. Ee, arkadaşlar herkese e, selamlarımı gönderiyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.